Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Juventus'u eski günlerindeki hayatlarına yeni geri döndüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Juventus şu an yani, yani kötü bir sezon geçirmiyor ama yani Juventus'u yeni haline getireceğiz. Yani biraz da transferler yapacağız. Juventus'u düzelteceğiz diyebiliriz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar beş maç oynayacağız arkadaşlar. beş maçta da her maçta bir transfer yapma hakkımız olacak arkadaşlar. Şimdi bu maça geçmeden önce bir transfer hakkımız olacak arkadaşlar. Şimdi Juventus'un zaten şu an aktif kadrosunu biliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir kadrosu var. Yedekleri de bu şekilde. Yani bu kadroyu biraz daha yani biraz değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Yani bence yani ee, Locatelli'nin yanına bir göbek koyabiliriz yani aslında orta sahaya ya da sol kanata ben bir arkadaşlar bakmak istiyorum. Sol kanata bir birisine bakmak istiyorum. Sol kanata. E şu an eksik bir sol kanat bakacağım arkadaşlar. Bir sol kanat bakalım sizlerle bir. Sol kanat bir Vinicius Junior bakabiliriz yani. Rodrigo olabilir. Rodrigo. Rodrigo'ya bakalım bir. Rodrigo neredeymiş şu an, en son ben bir şeyler bakmıştım. Şimdi buradan yani Osman Dembele yani çok fazla bir para. O yüzden daha yani böyle makul bir fiyata bakmak istiyorum. Mesela Julian Alvarez. Yani sol yok, orta orada oynayabiliyor ama orada Kenan Yıldız var. Kenan Yıldız'ı bu arada arkadaşlar yani en fazla on beş maçta Kenan Yıldız'ın on beş gol atması lazım. Öyle bir de tur gibi bir şey yapmak istiyorum. Ya kimi alabiliriz diye düşünüyorum ama arkadaşlar. Ha bir de sol kanat şeyini seçmedik. Dur. Sol kanat da seçecek yoksa değişik oluyor öyle. Şimdi buradan arkadaşlar bir yani şey de seçebiliriz arkadaşlar. İşte dediğim gibi bir Real Madrid'e gitmek istiyorum. Bir Real Madrid'den çünkü güzel bir oyuncu ya da Barcelona'dan da seçeceğim şimdi. Abi dur şöyle yapacağız ya. Şöyle bir dakika. Şunu bırak, Madrid dedik. Sağ açıya aslında Brahim Diaz çekilebilir bence. Çünkü sola da oynayabiliyor. Bence Brahim Diaz'ı almalıyız. Bakın arkadaşlar bakın tam şu e, ofansifte mi ne? Ofansif herhalde orada oynayabiliyor. Ondan sonra sağda oynuyor, solda oynayabiliyor. Kanatlarda oynayabiliyor yani. Bence Brahim Diaz alınabilecek bir iyi e, sağ açık futbolcu. Bence alınabilir. O yüzden Brahim Diaz'ı kadroya katabiliriz arkadaşlar. Juventus'ta bence yani iyi işler çıkaracağını düşünüyorum. O yüzden Brahim Diaz'ı almak istedim. Ya bence Brahim Diaz yani bir de oynayacağı yerler de bayağı yani fazla yeri de var. Baksanıza arkadaşlar Brahim Diaz yani ofansiflere Kenan'ın yedeği olabilir. McKenna ama yani McKenna'yı şu an koymayalım arkadaşlar. McKenna yedek kulübesine geçebilir artık.
Onun yerine de e, Milik çıkabilir arkadaşlar artık. Çünkü artık orada Brahim Diaz'ı yerine bırakacağız arkadaşlar. Şimdi maça başlayalım hemen. Hemen maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk maç yedi sıfır. İkinci maçta e, arkadaşlar e, ikinci maçta maçı videosunu açacağım arkadaşlar. Çünkü e, yani derbi olacak ya arkadaşlar. Juventus Inter maçı arkadaşlar. Bu arada Brahim Diaz aldık. Ondan sonra şimdi arkadaşlar transfer yapacağız. Yani aklıma şu an transfer gelmiyor ama arkadaşlar sağ kanata illa birisini almak istiyorum arkadaşlar. Sağ kanat çünkü yani sağ kanat hiç yok yani. Sağ kanatımız değişik yani biraz daha. Ben ben çok beğenemedim Conceição'yu. O yüzden yani yeni bir transfer yapmak için zaten yapacağız da. Hemen arkadaşlar transferimizi şimdiden yapalım. Zaten şimdi yapmamız gerekiyor aslında zaten. Yani sağ kanata da kimi alabiliriz? Arda Güler aslında gündeme alırsak var ya. Aslında kim olabilir biliyor musunuz arkadaşlar aslında? Şey de olabilir, bir dakika. Bir Barcelona'ya da bakmak istiyorum. Barcelona'da ben, yani Barcelona'da hani böyle güzel futbolcular da var ya. Bunu yeni almışlar herhalde Barcelona. Bar Bar Barci ismini okuyamadım arkadaşlar. Barcigia diye bir şeydi. Aa, aslında şey alabilirdik bak. Ferran, aa, arkadaşlar Ferran Torres'i alabiliriz bakın. Çünkü o da sağ kanatta da oynayabiliyor, sol kanatta da oynayabiliyor. Ferran'ı aldım arkadaşlar. Ferran Torres'i alabiliriz. Ferran Torres Juventus'a geldi işte arkadaşlar. Şimdi yani bir dakika ligimi oynuyoruz. Yani. Ferran Torres almamız bence bayağı iyi olacak gibi geldi bana çünkü. Şöyle yapalım bir dakika. Kim çıksın? Kostić çıkarabilir. Fenerbahçe'ye gidebilir. Şimdi arkadaşlar bakın yani bayağı iyi bir yere geldi çünkü Ferran Torres ve Brahim Diaz iyi kanatlar aldık şu an. Kanatlarımız iyi ama ben bir e, sağ bek falan almak istiyorum. Oraya bir Kunde alabiliriz sonraki maçlarda. Neyse maça başlayalım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar maç başlıyor. Inter Juventus mücadelesi. Bu arada arkadaşlar deplasmanda çıkıyoruz maça. Te- kendi teknik direktörüm de arkadaşlar Okan Buruk kalmış. <laughs> Gizop Meme Azada maç başladı. Derbi güzel geçsin. Umarım güzel geçer. Brahim Diaz sol kanattan ilerleyecek şimdi Juventus. Brahim Diaz gönderdi içeriye Ferran'a. Bu arada Sommer çıktı aldı. Federico Di Marco. Mkhitaryan. Biliyorsunuz ki son maçta Serie A'da oynanan maçta Kenan Yıldız milli oyuncumuz ve Hakan Çalhanoğlu müthiş gol kaydetmişlerdi. O maçı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Leyut Kelly, Kelly, Kelly. Kelly gönderdi içeriye. Yaptı ortayı. Carlos Augusto bu arada atak devam edecek.
Esposito. Lautaro Martinez. Martinez gitmedi, şimdi gitti ama kaleci <laughs> kaleci diyorum arkadaşlar. Orada aldılar. Şimdi kaptırdı Inter savunması. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Keyli gönderdi içeriye ceza alana Kenan Yıldız. Kaleci son anda bir şut dışarıya değil. Bu arada atak devam edecek. Juventus'un atağı devam ediyor. Vlahovic kaleci. Kaleci bugün süzüldü süzüldü. Dakikalar henüz on sekiz daha. Etkili geldi Juventus. Şimdi Joao Mario, Joao Mario, Joao Mario, Carlos Augusto. Çarpan top, korner. Bu arada arkadaşlar sizi sıkmamak için, sıkmamak için arkadaşlar çok fazla önemli anlarını göstermeyeceğim. Bu arada uçan kafa, seken top. Şimdi Inter çıkacak. Şimdi ev sahibi ekip. Brahim Bremer izin vermedi şimdi Locatelli, Khéphren Thuram, Brahim Diaz, Khéphren Thuram, Khéphren Thuram, Khéphren Thuram, kaleci Sommer.
Evet arkadaşlar, kadronun son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu arada Kounde'yi aldık artık arkadaşlar, arkadaşlar oraya. Bu arada arkadaşlar e, şey dört ma- üç maçlık yapmak isterim arkadaşlar. Yani sıkıcı oluyor arkadaşlar ya. O yüzden bu arada Kenan Yıldız'la da arkadaşlar yani oynanan üç maçta arkadaşlar gol dokuz tane attı. Bence çok iyi bir performans. E, ya bence transferlerimiz de iyi oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? E, yani Juventus'u yani değiştirebilir miyiz? Öyle bir video çektik bugün arkadaşlar. Beni düşünme, yani beni destek etmek istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.